Arkadaşlar merhaba. Bir tane kral tacı kazıyacağız. Bakalım bundan ikramiye çıkacak mı? Kolye. Kolye. Kolye diyecektim ama altın. Burada gümüş. İkinci sırada boş. Bir altın şansımız var yukarıdan aşağı ama tutacak mı bakalım. İkinci sıramız da gitti. Evet, altın değilmiş. İlk sıra boş. Evet, bilezik. Üç tane hazine, bir bilezik. Üçüncü sırada boş. İçimden bir ses boş diyor bu. Evet, boş çıktı. Yukarıdan aşağı üç tane altın var. İkinci sırada da üç tane hazine var. Bir tane kral tacı kazıdık arkadaşlar. Boş çıktı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.